Evet, bugün geçen hafta olduğu gibi 19 Eylül Gaziler Günü nedeniyle bir haftadır pazartesi günden beri Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği'nde tüm etkinliklerimiz devam ediyor. Siyasi partilerimizden, sinema sanatçılarından ve bugün de Manisa Murat Germen İlköğretim Okulu 1E sınıfından o öğrencilerimize şehit anne, baba, gazilerimizle birlikte bugün şehitlerimizi ve gaziliğimizin kavramını çocuklara aşılamak uğruna onlara ziyaret ettik. Yarın da Allah nasip ederse de yarın da Manisa Halk Kütüphanesi'ne öğrencilerimize yarın da orada olacağız. Etkinliğimiz bu ay sonuna kadar devam edecek. Ziyaretçi akını devam ediyor derneğimize. Bizim derneğimiz her zaman yine olduğu gibi misafirlerimizi ağırlamaya devam edeceğiz. Öğrencilerimize şehitliği ve gazilik kavramı adı altında şehitliği tanıtmak, gaziliği tanıtmak, Türk bayrağını, vatanımızı aşılamak çocuklara bizlere mutluluk verir. Ben teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz güzel bir sorularla karşılandık. Güzel sorular soruyorlar. Bizim de bu bizi mutlu ediyor. Özellikle ilkokul öğrencilerinin bizleri terleterek güzel sorular sorması şaşırtıcı. Güzel bir program geçiyor. 1,5-2 saat süreyle onlara gaziliği ve şehitliği tanıtabiliyorsak ne mutlu bize. Ben çocuklarımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir Atatürk fikstürü heykeliyle bizlere karşıladılar, hediye ettiler bizlere.
Aynen.
Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum öğrencilerimize. Eğer onlara bir nebze de olsa, eğer vatan, gazilik, şehitliği anlatabilmişsek ne mutlu bizlere. Onlara teşekkür ediyorum. Bu güzel sorulara ve hediyelerden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Biz Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği olarak bütün okullara, üniversite olsun, ilkokul olsun, ortaokul hiç fark etmiyor. Bizlere böyle teklif gelindiği zaman 3 tane, 4 tane gazi, 4 tane Kıbrıs gazisi, 4 tane şehit ailesi denildiği zaman bizler organizasyonumuzu hazırlıyoruz, isim listesini hazırlıyoruz. Bizlere teklif gelirse biz seve seve Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği olarak etkinliklere, okullara seve seve tabii ki katılırız. Onlara şehitliği ve gaziliği anlatmak bizim için gurur verici. Ne mutlu bizlere.
Şimdi ben öğrencilere yabancı değilim. Kendim Milli Eğitim Kurumu'nda çalıştığım için öğrencilerimize yabancı değildim. Yani öğrencilerin şimdi bir benim çalıştığım ortamla bu şekilde öğrencilere bir gazi olarak gidip konuşmamız daha farklı. Adnan Başkanımızın da dediği gibi soruları çok güzeldi. Ayrıyeten yani bizi terletti. Yani bir gelişmiş bir çocuğun bir sorduğu soruyla ilkokul çocuğunun bir sınıfın sorduğu sorular çok terletti bizi ama çocuklarımıza elimizden geldiği kadar Gaziliğin kavramı, şehitliğin kavramı, vatan sevgisi, bayrak sevgisinin kavramını dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Tabii ki bunlar da çocuklarımız zaten 40 kişiye yakın bir mevcutları vardı. Hepsi de inanıyorum ki yani bu kavramı bilinçaltına yerleştirdiklerine eminim yani. İnşallah çocuklarımız da bu kavramı kendi beyinlerinde, minik beyinlerinde büyük bir abide şeklinde büyütürler. İlerleyen zamanlarda da daha çok anlam ve vatan sevgisini, bayrak sevgisini daha çok ileri plana atacaklarından eminim yani. Çocuklarımız gerçekten harikaydı.
Öğrenciler daha önceden eğitilmiştiler bu konu hakkında galiba. Adamlar dört dörtlük sorular ve her yönleriyle dört dörtlüktüler.
Evet. Heyecanlanma Mehmet abi. Sakin.
Sağ olun.
23 Nisan 2017'de şehit oldu.
Bak oğlunu kaybetmiş savaşta bak. Siz mutlu mesut yaşayın diye bak oğlunu kaybetmiş.
Süleyman Kırıkdere, Doğu Kontra yaparken mayın patlaması şehit oldu. Sağ ol, teşekkürler. Konuşama yapalım.
Kelimedir ama şehitliğin, gaziliğin manası çok derindir. Bunları hepinizin ayrı ayrı annenizden, babanızdan, büyüklerinizden, bizi gibi gazilerden sorarak öğrenin. Anlamı nedir, manası nedir? Öğrenin bunu. Çünkü bu vatan bekası denildiği zaman, bayrak, vatan bekası denildiği zaman yarın sizler de aynı şekilde büyüdüğünüz zaman erkek çocukları askere gidip orada askerlik görevinizi, tabii ki o zamanki şartlar ne olur, neyi gösterir bilemeyiz ama sonuçta bir vatanı korumak için askere de gidecek olan çocuklarımız var. Onun için şehitliğin, gaziliğin anlamını devamlı büyüklerinizden öğrenin. Onların değeri çok büyüktür.
Evet. Ziya, son sözünü alalım.
Valla son sözüm şu, çocuklara açıklamak gerekirse yani şehitlik ve gazilik, yani dediğim gibi şehit nurlanmış, gazi onurlanmıştır.
Evet.
O yüzden şehitlerimize ve gazilerimize yani hem önem hem saygı duymanızı arz ediyorum tabii.
Bu işte en çok öğretmenlere göre düşer. Onlar daha da çalışıp üretebilirler, değil mi? Bir defa geldik gideceğiz ama onlara bunu sizler aşılayacaksınız.
Evet.
Evet. Biz de bu ruhu zaten yakından hissetsin diye davet ettik.
Evet. Sağ olun.
Sağ olun, size kırmadınız.
Teşekkür ederim.
Evet. Onlar bizi görüyor, biz de onları göremeyiz. Şehitler hani derler ya, şehit ölü değildir, diridirler. Tamam? Evet. Evet. Hanginiz? İkinizden biri. Tamam, söyle bakayım.
Yaşlılar da katılır mı?
Anneye mi soracaksın?
Evet.
Ha, sor bakayım anneye, Ayşe teyzeme.
O oğlunu kaybettiyse oğlu onu görebiliyor mu?
O oğlunu kaybettiyse oğlunu görebiliyor mu? Oğlunu şöyle görebiliyor. Oğlunun mezarına gidiyor. Oğlunun mezarına ancak mezarda ziyaret edebiliyor. Ama rüyasına giriyor mu? Oğlu giriyor. Rüyasında da görebiliyor. Tamam?
Kesinlikle rüyamda görüyoruz.
Evet, görüyorlar. Evet.
Yaşlılar da katılıyor mu?
Nasıl?
Yaşlılar da katılıyor mu?
Yaşlılar da katılıyor mu? Savaşa mı?
Ne?
Askerler katılır. Yani 20 yaşında asker varsa askere gittiği zaman bilemez. Heh.
Yenge, bakar mısın?
Nasıl anlamadım? Ha, Nene Hatun. Ha. Yanları soruyor. O eskidendi. Evet.
Öğretmenim ki.
Evet. Peki Eren, senin söyleyeceğin bir şey var mı? Sen de bir şey çocuklara aşılayabilmen için bir şey söylemek istediğin zaman bir şey söylemek istediğin var mı? Şimdi çocuklar biz askerde neden yaralandık? Neden şehit verdik? Şehit oluyoruz. Sizlere daha güzel gelecek sağlayabilmemiz için, sizler evinizde rahat uyuyabilmeniz için bizler doğuda düşmanlarla savaşıyoruz. Sizler okuyasınız diye bu bayrak dalgalanacak, bu bayrağı dalgalanacak, bu vatan bölünmeyecek, bu bayrak inmeyecek ve sizler için, bu vatan için gerekirse şehit, gerekirse gazi olmaya ant içtik, yemin ettik. Anladık tamam mı çocuklar?
Anladım.
Abiniz de sizlere daha yakın okulda çalıştığı için sizler biliyor. Hüseyin Bölek kardeşimiz de gazi arkadaşımız. Bizler de 94-95'te siz de olmadan tabii o dönemlerde yaralandık. Düşmanlardan bu vatanımızı, bayrağımızı elimizden geldiği kadar da mücadelesini verdik çocuklar. Şimdi burada kimlere soru sormak istediğinizi sorabilirsiniz kafanızda.
Ben de.
Bizim amacımız burada bayrağı, şehitliği ve gazilik kavramını sizlere tanıtmak. Yarın bugün şehit nedir, gazi nedir diye yarın bugün kafanızda şey olmasın. Sorun ki öğrenin, burada bilinçlenin hepiniz, tamam mı?